İnadına biz, inadına sendika, inadına biz.
Bu dayanışmayı ilk günden itibaren sürdürüyoruz. Sonuna kadar da sizlerle beraber sürdürmeye devam edeceğiz. İşçiler, emekçiler emeğin hakkını almalıdır. Ama birbirimize de sahip çıkmamız gerekiyor. Ve e, dayanışma içinde insanların mutlu mesut yaşadığı bir ülke istiyoruz. İnşallah o ülkeyi, o düzeni kurmamız gerekiyor gelecekte. Emekten yana bir iktidara ihtiyaç var Türkiye'de.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Teşekkür ederim.